Neyse şimdi okula gidiyorum. Sunum yapacağım. En sevdiğim diziyle alakalı. Valla meraklıyım. Çünkü çok çalışmadım. Yani hoca bir hafta önceden verdi. Son 3 saat falan yaptım. Bugün 3 saat önce falan yaptım. Hayırlısı ya. Hello everyone. Today I will talk about my favorite TV series. My favorite TV series is Dexter that you can see. Thanks for listening. Sen işte.
Sen ne diyeceğim?
Ne bileyim biz seninle vlog çekmek isteyen sensin. Hı.
Bu kadar.
Bu kadar mı?
Birbirimizi severken ayrıldık, ona yanıyorum.
Nasılım babuş?
O abi bu
Ayakkabılar nasıl
Ayakkabılar nasıl, iyi mi, çok mu faça?
Ayakkabılar nasıl, çok mu iyi yoksa paça?
paça. Ama bu adamın yakışıklılığını konuşmayacak mıyız? Bu adamın yakışıklılığını konuşmayacak lütfen. Lütfen. What are you doing?
Şey mi çekiyor Göktuğ yoksa normal mi çekiyor? Tüh be.
Normal çekiyor. Nasıl çekmesini isterdin?
Böyle estetik çekmesi lazım.
Estetikle çekebiliyoruz da yani. Şu an pek estetik bir ortamda değiliz. Sen bilirsin. Oo.
Medet ya Ali.
<laughs>
Abi bunlar 2006.
Sen 2008'li miydin?
2006'lı bunlar.
Yediliyim oğlum.
Ne fark etti oğlum, bir yaş.
Yani evet, çok bir şey değişmiyor da.
Yetiş ya Ali.
Kaç yaş var lan? Abi diyeceğim bana.
Alevi yatak.
Ya Ali.
<laughs>
Ya Ali.
Sen Ali'sin, ben senden vazgeçemem.
Ya. <laughs>
Ne zaman içerisindeyim.
Abi şu adamın bir yakışıklılığı çekeyim mi?
Çek.
Lütfen, lütfen.
Abi çek şunu.
Lütfen. Şimdi yakışıklılığa bak ya.
Orayı çok karıştırma, ben yılmadım.
Oy.
Ukraynalı kızlar eklesin.
<laughs>
Oradan çek, buradan çek.
Oradan çek, buradan çek. Görkem ne yapacağız bugün?
Ne yapacağız?
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Evet, FIFA'ya gideceğiz ve Göktuğ'un eline vereceğim gene.
FIFA'ya gideceğiz. Her zaman gibi elime vereceksin değil mi?
Evet, her zaman.
Ama bu oyunu sana kim öğretti unutma.
Allah.
Tövbe tövbe beni konuşturuyorsun. Bu oyunu kim öğretti sana?
Kim öğretti?
Ben öğrettim ya, kim öğretecek Allah Allah.
Pardon, unutmuşum. O kadar bilgiler aklımda kaldı.
Çok pardon ya. Çok özür dilerim.
Allah Allah. Evet, Göktuğ öğretti.
Ya bu ötüyor mu şeyde ya? Bu şeyden ötüyor mu?
Bence oraya bırak.
Ne?
Oraya öter ya.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Peki hiçbir şey söylemiyorum.
X-ray'e koydum kamerayı.
Şu kaliteyi.
Oha! Kalite tecavüz.
Kalite tecavüz.
Kaliteyi çeksene. <laughs> Kaliteyi çeksene. Oy, neyse çok polis var lan burada.
Abi polisleri çekmiyor.
Çok polis var.
Ne bakıyorsun tip tip?
Biraz garı çekelim ya, değil mi?
Ya gitme Ya
Biraz garı çekelim değil mi? Oğlum gar diyorum ya.
anladım amına koyayım.
Garı çekelim. Ya abi benim arkadaşlarım hep şey ya.
Ya abi.
Hayır ya çok bu rengi çeksene şey yap.
Yani niye böyle seçiyorum abi ben arkadaşlarımı?
Konuşmuyor çok.
Amına koyayım niye öyle bir şey
Garı çekeyim diyorum.
Harbiden mi?
yaptığım
Nasıl çekeceğim?
Aa.
espriye bak ama. Ver abi.
Ha.
Mustafa Sözenov. Oruç oruç.
Oruç oruç vallahi.
Tekne orucu mu tutuyorsunuz?
Tekne orucunu açtı.
Tekne orucumu açtım. Okulumuz yarım gün olduğu için bitince artık tekne orucumu açıyorum yani.
Ben tanımıyorum bunları ya. <laughs> Neden beni takip ediyorsunuz?
Biraz.
Aa, ya alakası yok kardeşim.
O zaman nasıl yapacağız? Ne yapıyor?
Sen kim? Ben diyorum ki ben tamam biliyorum ki ne kadar.
Oğlum saçım çok kötü bugün ya.
Benim nasıl? Jilet, faça.
Kile. Paça mı?
Kapat.
Paça. Kapat. Allah aşkına Doyuyo'ya gidelim ya.
Ya baba tavuk tavuk tavuk.
Abi tavuk tavuk de Doyuyo dünyanın iyi icat değil mi?
Hayır. En iyi icat İskender'dir.
Abi bu adamın yaşlılığı beni öldürüyor ya.
Dönerdir.
Abi ruhun yaşlı ya Görkem.
Katılıyorum bu duruma yani. Dünkü maç hakkındaki düşünceleriniz.
Abi dünkü maçta ben şahsen
Dünkü maç ne? Onu ilk başta onu söyle.
dünkü maç Fenerbahçe Rangers maçı. Şahsen ben maçı tamamen izlemedim. Çünkü sunumum vardı. Sunumu hazırlıyordum. Son dakika.
Aha benim yok adam.
Bir baktım Fener 2 gol atmış dakika 80 falan. Hemen aşağı indim yurdumda. Televizyona gittim. İzlemeye başladım maçı. Sonra uzadı maç. Onu da izledim. Neyse penaltılar dedim ki bu Fener kaybeder dedim. Dedim ben bunu aşağıda izlemeyeyim çünkü Fenerliler vardı, ben gülerim falan. Dayak yiyebilirim orada o yüzden. Sonra neyse gittim yatağıma. Açtım maçı izliyorum. İlk penaltıyı görmedim. Fener'in kaçırdığı ilk penaltıyı. Fred'in kaçırdığını gördüm ve Mert Hakan'ın kaçırdığı penaltıyı gördüm. Bayağı güldüm. Müthişti.
Mourinho hakkında ne düşünüyorsunuz Murat Bey?
Hocam aslında Mourinho iyiydi de Tadic'in ben anasını avradını, yurdunu, soyunu, sopunu, ırkını, mezhebini.
Lütfullah, dünkü maç hakkında bir yorumun var mı?
Vallahi çok çok beğenmedim ya.
<laughs> İzledin mi maçı?
İzledim ya.
Harbi?
Vallahi.
Vay be. Abi adam futbol falan takip ediyor ya. Biz gidelim ders çalışalım abi.
Hayır maçı da takip etmedi, özetini izledi biliyorum yani.
Biraz mi izledi?
Sen özetini izlemedin mi?
Yok ben son 40 dakikayı falan izledim.
Tamam yatarım.
Özetini izlemiş.
Hah geldik. Meşhur yere geldik. Ne yapıyorum oğlum ben?
My man.
Burayı koymam lazım ama.
Burayı bilmiyorum koyar mı?
Abi kanalın küfürlü mü olacak, küfürsüz mü olacak?
Karışık.
Karışık mı?
Evet.
Küfürlü kısmı galiba ben oluşturacağım. <laughs> Kardeşim, küfür eden insan hani duygularını daha iyi ifade eder.
Evet. Senin ben...
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Değil mi? O yüzden yani.
<laughs> Aynen öyle. Tek sebep bu.
Tabii canım. Yoksa ağzımız bozuk değil.
Yok canım estağfurullah, hiç ağzım bozuk olur mu ama? Kırılırken yıkılıyor.
Evet. Kanaldaki videoları küfürlü ve küfürsüz yayınlamam lazım.
Sarı dolar ve sarı dolar yemeyenler.
Neyse. <laughs>
Evet mesela yani.
Bence küfürlü videoları şey at.
Ne?
Katılı özel at.
Ha, katılı özel.
Aynen katılı özel.
Murat'ın süper sövüşünü izlemek için 5 lira verirsiniz arkadaşlar, böyle mi?
Ben 5 lira tabii. 5 lira benim istediğim her türlü küfür duyabilirim.
Aylık 5 liraya küfür eder misin? Bir iş.
Ay, ederim, istediğin kadar ederim.
Peki para karşılığı birisine küfür eder misin?
Etmem.
Ah be.
Hani içimden gelmesi lazım. Ama mesela ben buradan tacın ta anasını avradım.
Dur dur, parayı vermediler, yok o kadar değil.
Le.
Hı.
Masuaku şarkısı çalıyor kafamdan. Nasıl çözeceğim?
Diyor ki bu lavuk kim amına koyayım?
Nereye gideceksiniz yemek yemeye?
Ya doyuyor gitmeyek Allah aşkına.
Tamam nereye gidelim söyle.
Doğuya kaç kere gittin de gitmeye gidiyor ki?
Harbi.
Valla gittik ya.
Ne zaman gittiniz?
Ya gittik biraz, gittik fazla gittik.
Ne zaman gittiniz lan?
Sen yoktun.
Sen yok, sen daha kundakta bebektin. Portakallı vitamindin.
Hani bunları sen deyince çok zoruma gidiyor biliyor musun? Hastanesi falan koymaz da sen deyince koyuyor.
Ne diyor? Ne dedim bu işe?
Düşünmem lazım. Bilemedim ki.
Evet arkadaşlar yorumlara yazın.
<laughs> O yorumlara yazın evet arkadaşlar.
Ne yazın? Yorumlara yazın.
Galatasaraylı değil misin? Maydanoza git istersen. Maydanoz var.
Ya burada şimdi Galatasaraylı olmam ne alaka?
Maydanoz. Ha, alaka mı?
Ha?
Ha?
Bizim maydanoz belli bir sponsorluğumuz, anlaşmamız falan yok şahsen.
Bu ne biçim?
Hani şaka yaptım ya.
Nereye gidiyorsunuz?
Bu tarafta değil miydi?
Tamam hadi McDonald's'a gidelim hadi.
McDonald's nerede? Bu tarafta değil mi McDonald's?
Doğuyan'ın orada.
Evet.
Doğuyan'ın orada gel.
Göktuğ McDonald's mı Aspava mı?
<laughs> Abi şimdi
Bu masanın tamamı ikram. Abinin o.
benim kafayı çeliyorsunuz ama ayıp değil mi? Aspava falan.
Ayıp mayıp yok yani, ayıp yasak oğlum.
Oo.
Sizin mi paranız olmayacak? Benim olmaz da sizin mi olmayacak?
Benim KYK'm yok.
Tamam, benim KYK'm da yok.
Benim de yok.
Ay başından beridir yok. Neden bahsediyorsun ki?
Ya ay baştan beri benim hiç yoktu.
Bak. Cebimde ne kadar para var söyleyeyim.
Göstereyim mi?
50.
Göstereyim mi?
Göster istiyorsan 60. 65, 70, 80, 85 papet. Bak 2 lira da bozuk. Ya. Ne yapacaksın, hayat farkı.
Hayat farkı abi.
Böyle olsun istemeyiz.
Başka yere mi gitsek yoksa?
Ne oldu, beğenmedin mi?
Bu ne abi? Nereye gidiyor?
Hadi çık.
Hadi çıkalım.
Kardeşim Burger King'e gitsek.
Burger King nerede burada?
Burada Burger King var mı?
Var.
Nerede?
Gittik ya oğlum geçen.
Doğru.
Birkaç ay önce.
Hayır gittik. Buraya yakında mı?
Allah ne varsa. Solda.
Birkaç ay önce mi? Lan o zamanlar şey vardı.
Oğlum o zamanlar ölen bir arkadaşınız vardı lan.
Evet.
Rasim vardı lan.
Rasim vardı.
Çocuk öldü, Polonya'ya gitti.
Lan adam ilk maaşıyla motor almaya gidiyor. Neden bahsediyorsun sen?
İlk maaşıyla motor alacakmış. Rasim bunu izler mi ya? Sanmıyorum.
Rasim onu atarsak izler bu arada.
İzleyebilir.
Buradan Rasim'e selam olsun. Elbet bir gün biz de İSK eğleneceğiz Rasim.
Ha? Ne çekiyorsun lan?
Seni 360 çekiyorum. Burada bizim mekan. PlayStation'a geliyoruz buraya.
Şunların amacı ne ya?
Bunların amacı ne? Buraya araba park etmesinler diye. Sen niye?
Oğlum araba niye park etsin buraya?
Fark ederlerse insan nereden gelecek?
Geç, aynen. Kimse park etmez ya. İçeride mi yiyeceğiz dışarıda mı?
İçeride miyiz abi?
Ha?
Ha? Derin yerde. Ben izlemeyeceğim şahsen söyleyeyim yani.
Hiç mi? Edit falan yaparsam da. Gökhan sen izleyecek misin?
Hani ama bir anda benim olduğum sahnelere bir Masuaku editleri.
Edit falan yap.
Girerse o zaman işte işler değişir.
Yaparım.
İşte o zaman işler değişir.
Yaparım. Mesela bir anda yanıyorum. Neydi o?
Bir Sivaslı uğruna ölüyorum.
Uğruna ölüyorum. Ben yarimin uğruna bir anda Masuaku eti çıkıyor mesela.
Ne?
Olmaz mı?
Hayır, olmaz.
Ne olur mesela?
Rafa Silva.
Önde top mu koymamız lazım illa?
Önüme top koyacaksın önüme. Aa, sen varsın ya zaten. Aa.
Bunlar komik değil yani.
Aa. <laughs> Ulan benim bu şakalar nereden geliyor ya?
Siktir şuradan ya.
Bildiğin şarkı. Tamam.
Bildiğim şarkı tabii.
Sen büyüteceksin mi?
Ha?
Büyüteceksin mi içecek?
Büyüteceğim tabii.
Oğlum Reels'leri niye çekiyorsun, manyak mısın ya? Sapık. 3-4 tane çocuk buluşmuş işe YouTube videosu başlığı var ya.
Evet.
Sosyalizmi tartışıyoruz, öyle bir şey var.
Yok lan şey, Enes Batur'un Netflix'e çalışmasına ne düşünüyorsunuz?
Neydi ya? Ha. Aynen.
Herkes açık bir fotoğraf. Ben Google'da buldum mesela.
Bir şey olmaz ya, yok.
Olmaz herhalde, bilmiyorum. Bak işte bir tane hukukçu bulmamız lazım
Abi harbi
Evet.
arkadaşlar ya.
buraya bir tane hukukçu lazım diye.
Bir tane hukukçunun oturması lazım.
Ama maalesef hukukçular hazırlık okumadığı için çalışamıyor.
Öyle mi?
Evet.
Türkçe mi sadece onlar?
Türkçe. Aynen.
Zaten İngilizce okuyamazlar amına. Bizim okuldaki neyse.
Yok lan Ankara'da şey İngilizce.
Bizim okuldakiler.
He.
Rodeo vapur mu?
Ha. Vazgeçilmezi Rodeo ya. Benimki de Texas.
Bana dedin ki Texas bana sokmak mı istiyorsun dedin, kazığı dedin. Texas almayayım ben dedim. Texas mı aldın?
<laughs> Evet.
Yak bütün.
Ben yarayım.
Ya Murat yapma şöyle ya.
Acıktım ya. <laughs> Arkadaşlar kesinlikle oruç olduğum için değil, param olmadığı için yemek yiyemiyorum.
Biz de Murat'ın gözü önünde yiyoruz.
Aynen öyle. Biri gözümün önünde altın bozuyor. Diğeri bir anda 20 bin liralık GoPro sipariş ediyor. Neden mi?
Şuna bak.
Anam, anam.
Şunun güzelliğe bak ya. Sanki bir kuru fasulye değil, cennet meyvesi.
Tam bir yağ deposu.
Sanki kuru fasulye değil, sabah melikesi.
Aa, her ısırık aldığında şey yapayım mı? Hani şöyle bir anda vurgulama şöyle şöyle yapayım mı?
Ben onu editleyeceğim, sen şey yapma.
Ha peki tamam.
Şey yapacağım. Arkaya Minecraft yeme müziği koyacağım. Böyle.
Ha. Peki tamam.
Ayo, ayam. Neyse. Eskişehir'de görme engelli taklidi yapan dilencinin üzerine 32.000 Türk lirası çıkmış.
Oy.
Oy.
Denesek mi? Hiç de fena bir fikir değil.
Harbi görmen engelli miymiş?
Değil ama taklidi yapan diyor ya.
Ha, taklidi yapan.
Aha, Okan Buruk'un Rolex'i bulunmuş.